İki yanlı piyasalarda iki yanlı tekeldeyiz şimdi arkadaşlarım. Bu anlaşma bölgesi K P S S'de soru olarak karşınıza gelmiştir arkadaşlar. Bunun üzerinde biraz duracağız. Şimdi iki yanlı tekellerde tek alıcı, tek satıcı arasında bir pazarlık vardır. Tek alıcı satın almak istediği fiyatı ne yapacaktır? Daha ucuza alabilmek için talebini kısacaktır. Talebini kısması demek ne demektir? Orijine yaklaşması demektir. D sıfırdan D bir noktasına gelmesi gerekecek. Tek satıcı fiyatı ne yapacak o zaman? Yukarı çekmek isteyecek. O zaman o da arzını ne yapacaktır? Arttırma yoluna gidecektir fiyatı. Evet. Peki arkadaşlar, bu şekilde olduğunda, arzını arttırdığında iki yanlı tekellerde en önemli olan nedir o zaman? Pazarlık gücüdür. Demek ki bir tek alıcı, bir tek satıcı var. Pazarlık gücü bayağı yüksek olacaktır. Denge fiyatının nerede belirleneceğini ne yapacak o zaman? Tarafların pazarlık gücü belirleyecektir. Pazarlık güçlerine göre denge belirlenecek. Peki taraflar hangisinin esneklik değerinin daha yüksek, pazarlık konusunda daha avantajlı olduğunu ortaya koyacaktır. Diyeceğiz ki taraflardan hangisi esnekliğini yüksek tuttuysa onun pazarlık gücü fazladır diyeceğiz. Örnek, en güzel örnek arkadaşlar K P S S'de gelecek. İşçi ve işveren sendikalarıdır. O zaman en alt ile en üst sınır arasındaki kalan bölgeye biz ne diyoruz? Anlaşma bölgesi diyoruz sevgili uzmanlar. <coughs> İki yanlı tekelde pazarlık gücü dedik. Anlaşma bölgesinden bahsettik arkadaşlar. Şimdi iki yanlı tekellerde pazarlık gücü arz ve talep esnekliğine bağlı mıydı? Bağlıydı. Biz ne dedik grafikte? Monopsonu daha esnek tutacağız dedik. Neden? İki taraf arz ve talepleri eşit miktarda kıstıklarında o zaman yeni denge fiyatı ne olacaktır? Hemen geri dönelim. Evet. Yeni denge fiyatı ne olacaktır? P bir. Yani eski denge fiyatına kıyasla daha düşük bir seviyeye gelmiş olacaktır. Bakın bununla ilgili tarafların pazarlık güçlerinin yüksek olması diyor. Taraf, buna da bir değinelim isterseniz. Tarafların pazarlık güçleri ekonomik etkinlikleri açısından ne yapacaktır? Zarar verecektir. Neden? Fiyatta küçük bir değişiklik yapıldığında alım satım hacmi yani Q miktarı ne olacaktır? Daha yüksek bir gerilime sahip olacağı içindir. İki yanlı tekel piyasasında firmaların pazarlık gücünün belirleyicisi aşağıdakilerden hangisidir? Neydi arkadaşlarım? Arz ve talep esneklikleridir.
Şimdi geldik tekel rekabet piyasasına. Piyasada tüm talebi karşılayacak çok sayıdaki firmanın farklılaştırılmış ürünleri satarak kendilerine has bir alıcı kitlesi yaratmasına biz ne diyoruz? Tekel rekabet piyasası diyoruz. Kendine has bir alıcının olması. Evet. Şimdi arkadaşlar Campbell'in ve Robinson'un geliştirdiği modelin varsayımları K P S S'de soru olarak gelmiş. Çünkü simetrilik, aynilik, ürün farklılaştırılması, e, algılanan talep, oransal talep, bunlar hep tanım olarak karşımıza çıkmış. Bunlar diyor ki arkadaşlar çok sayıda satıcı var bu piyasada. E, çok sayıda satıcı var ise satılan mallar homojenlikten uzaklaşıyor. Firmaların karşılaştırdıkları talep eğrisi ne yöndeydi? Negatif yönde. Talep esnekliğinin birden olduğu bir bölge, birden büyük olduğu bir bölgede çalışmak zorundalar. Giriş ve çıkış serbest mi? Normal kârda elde etmiş olacaklar. Bu özellikler sizin K P S sorunuzdur. Lütfen unutmayın. Bir simetri özellikten bahsedeceksek, bir aynılık, ürün farklılaştırması, bunlar tanım olarak K P S S'de gelir arkadaşlar. Firmalar karar alırken diğer firmaların bu kararlara tepki vermeyeceklerini kabul etmelerine ne diyoruz? Simetri. Simetri bir yansımadır, aynısıdır. Ben ne karar verirsem karşı tarafta aynısını vereceği düşüncesinin ortaya çıkmasıdır. Maliyet ve talep koşulları aynı olan firmalar aynı fiyattan satış yapmaları sonucunda eşit piyasaya sahip olmalarına biz ne diyoruz? Aynilik. Eşit piyasa aynilik demektir. Eğer diyoruz ki arkadaşlar, rakipleri ile benzer ihtiyaçları karşılayan malların görsel ya da statüde açısından değiştirilmesine ürün farklılaştırılması denir. Arkadaşlar fiyat indirimine giderek rakiplerden müşteri çalabileceklerini ve satış miktarının fiyat indirimlerinden daha fazla arttıracaklarını varsayan kişilerdir. İki tane firmamız var. Daha önceden de bahsettik. A ve B firması. A yüzde elli indirim yaptığında o yüzde yetmiş indirim yapabilir. Doğru mudur? Müşteriyi çalma yöntemidir çünkü. Evet. Algılanan talepten eğer bahsedeceksek, tekelci rekabet piyasasında firmanın ürün farklılaştırılması sonucunda karşılaşacağına inandığı piyasa talep koşullarını yansıtan eğriye ne diyoruz? Algılanan talep diyoruz arkadaşlar. Bakın hep bunları bir grafik üzerinde göstereceğiz. Bir endüstrideki aynı ihtiyacı karşılayan farklılaştırılmış ürünlerin toplu ismine ürün grubu ya da segment denir. Eğer tüm firmalar ürünlerini farklılaştırdı, piyasadaki temsili firmanın daha esnek talebe ulaşma hayali suya düşecek ve piyasa tüm firmalar tarafından ne olacak? Eşit düzeyde paylaşılacak. O zaman biz buna ne diyoruz? Aynılık varsayımı demiş oluyoruz.
Oransal bir talepten davranırsak safça davranmaktır arkadaşlarım. Bu şudur. Zarar gördüğün kişiyle yine arkadaşlık etmeye devam edersen safça davranırsın. Zarar görmüş olduğun bir işi bile bile yürütmeye çalışırsan ya da eskiden zarar gördüğün işi tekrardan yapmaya çalışırsan safça davranmış olursun. Benzer özelliklere sahip firmalar aynilik varsayımı gereği ne yapacak? Piyasada paylaşımlarına olanak tanıyıp talep eğrisini oluşturacak. Geçmişlerinden ders almayacaklar ve yine aynı devam edeceklerse safça davranmış olacaklar sevgili uzmanlar. Bakın şimdi hepsi burada var. Tekelci rekabette arkadaşlarım. Firma denge algısının talep ile oransal talebin kesiştiği nerede olacak? E noktasında gerçekleşecek. Bu seviye firma açısından neyi gösterecek? Malın fiyatının ortalama maliyetin üstünde olduğunu ve aşırı karın söz konusu olduğunu gösterecek. Uzun dönemde aşırı kar varsa piyasa yeni, piyasaya yeni firmalar girecek ve firma başına satın e, firma başına satışı ifade edecek oransal talep ne olacaktır? Sola kayacaktır. Neden? Malın fiyatı ortalama maliyeti eşit olacak ve uzun dönemde normal kar elde etme yoluna gideceği içindir arkadaşlarım. <coughs> bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ortaya çıkan tekelci rekabet modeli hangi iktisatçı tarafından ortaya çıkarılmıştır? Walras ve Sraf tarafından ortaya çıkarılmıştır arkadaşlarım. Bunlar iktisadi doktrinde muhakkak değinilecektir. Ama burada tekelci e, rekabet modelinden bahsettiği için buraya da almış olduk soruyu. Aşağıdakilerden hangisi tekelci rekabet piyasasının özelliklerinden biridir diyor sevgili arkadaşlar. Neydi? Firmalar tarafından homojen bir malın satılmasıdır. Piyasaya giriş engeli var mıydı? Yoktu. Ürün farklılaştırılmış bir ürün satması, böyle bir şeyden bahsetmedik. Evet. Aşağıdakilerden hangisi tam rekabet, tekelci, tam rekabet ve tekelci rekabet modellerinin her ikisi için de doğrudur diyor. Her ikisi için olmasının en büyük özelliği ne olacak? yüzde doksan dokuz arkadaşlar şıklarda homojen olması çıkacaktır. Bakalım, firmalar homojen bir ürün ürettikleri için işaretlememiz yeterlidir. <coughs> Evet. Bir tekelci rekabet firması hangi üretim düzeyinde üretim yaptığında kar maksimum olur diyor arkadaşlar. Hangi üretim düzeyinde? Hasılatın maliyeti eşit olduğu düzeyde yaptığında ne yapacaktır? Karını maksimum etmiş olacaktır. Evet.
iki bin sekiz. Tekelci rekabet piyasa gücüne sahip olmasının göstergesi aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlarım. Bakalım şimdi piyasa gücünün göstergesi neydi? Firmanın marjinal maliyetten daha yüksek bir fiyatla satış sunmasıydı. Denge neredeydi? Hasılatın maliyeti eşit olduğu noktada C'ye ve malın fiyatının nereden büyük olduğunda marjinal hasılattan büyük olduğu durumdaydı. O zaman negatif eğimli talep eğrilerine sahip olması ne yapacaktır? Gerekecektir arkadaşlar. Tekelci rekabet piyasasında faaliyet gösteren bir firmanın talep eğrisi diyor. Ee, yeni firmaların piyasaya girmesi sonucu nasıl değişecek? Uzun dönemde arkadaşlar piyasaya giren firma sayısı arttıkça firma başına düşen talep miktarı neydi? Azalacaktı. E, oransal olarak da talep eğrisini nereye kaydırıyordu sevgili uzmanlar? Sola kaydırıyordu. Cevabımız A olarak karşımıza çıkıyor. Tekelci rekabet piyasalarında uzun dönemde tüketicilerin ödediği fiyat ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Tekelci rekabette firmalar açısından arkadaşlarım aşırı kar ne yapıyordu? Ortadan kalkıyordu. Üretim ve fiyatlar optimum oluyordu. Ve optimum ölçeğin neresinde kalıyordu? Altında kalıyordu. E altında kalırsa firma normal kar seviyesinde ne yapacaktı? Dengeye gelecektir. Bu normal kar seviyesinde dengeye gelebilmesi için ne olacak arkadaşlarım? Ee, üretim eğrisi ne yapacak? Aşağıya doğru kaymaya başlayacaktır. Evet. Üretim miktarı ortalama maliyet eğrisinin dip noktada olduğunda değil de azalmaya devam ettiği eksik kapasitede gerçekleşecektir. O zaman cevabımız ne olacaktı? Minimum ortalama ve toplam maliyetten daha yüksek olmak zorundadır. Ne dedik? Tekelci rekabette firma açısından aşırı kar yapılacak. Ama aşırı kar ne şekilde ortadan kaldırılması gerekiyor. Üretim ve maliyetler kalkacak. Evet, minimum ortalama ve toplam maliyetten daha yüksek olacaktır. Cevabımız Bursa. iki bin yedi Kaymakamlık sınavına bakalım. Uzun dönemde bir tekelci rekabet firmasının üretimini gerçekleştirdiği noktada ortalama toplam maliyet eğrisinin eğimi nasıldır diyor. Uzun dönemde tekelci rekabette etkinlik arkadaşlar yoktu. Ortalama maliyetler düşmeye devam ettiği için o bölgede ne gerçekleşecek? Negatif olacaktır sevgili uzmanlar. Evet. Tekelci piyasalardan da anlatabileceklerimiz bunlardan ibarettir. İnşallah yardımcı olmuşuzdur arkadaşlarım. Oligopol piyasasında görüşmek üzere.